Amerika'dan hepinize yeniden selamlar sevgili dostlarım. Ben Anıl Ardıç, yeni bir videoyla yeniden karşınızdayım. Bugünkü videomuzun konusu Amerika'da ev bulmak, taşınmak, masraflar, taşınırken yapılması gerekenler, yeni ev için yapılması gerekenler, bunları detaylı olarak konuşacağız. Çokça aldığım sorulardan biri olduğu için yeni şeyler öğrendikçe video yapmaya gayret gösteriyorum. Hem kendim tecrübe ediyorum hem araştırıyorum. Araştırmalarımdan topladığım bilgileri sizlerle paylaşıyorum. Bu videoda da en baştan ev tutmak, o evde yaşamak, yaşadığın evden ayrılmak, ayrılma şartları, yeni ev bulma şartları ve hangi evi nereden nasıl ev bulursun gibi konuları birlikte konuşacağız. Tabii ki daha önce Amerika'da ev bulmak, nasıl bulunur, nasıl araştırılır, bunlarla ilgili çok detaylı videolar yaptım. Onları buraya bırakıyorum. Lütfen bu videodan sonra o videoyu da izleyerek en baştan ev nasıl bulunabilir onu öğrenebilirsiniz. Çünkü burada evi bulma konusunu biraz daha hızlı geçeceğiz ve asıl odaklandığımız konu, daha önce ben bir apartmanda yaşıyordum. Apartman dairesinde yaşamanın şartlarını, koşullarını sizlerle paylaşmıştım. O videomu da bırakıyorum. O videoyu da izleyin. Evet, çok fazla bu konuyla ilgili videomuz var ama bu sefer yeni bir eve taşındım. Bu evin ne olduğundan bahsedeceğim ve bu evin artılarından, eksilerinden, aynı zamanda apartmanda yaşamak mı, böyle bir yerde yaşamak mı, aradaki durumu da kıyas yapacağız ki buraya geldiğinizde hangisini siz tercih edersiniz, bu bilgilerden kendinize bir bilgi klasörü oluşturup geldiğinizde ona göre ev bakabilirsiniz. Çünkü müstakil ev, townhouse ev ve apartman arasındaki farkların ne olduğu ile ilgili oldukça fazla soru alıyorum. Hazır bu ikisini de tecrübe etmişken bunları sizinle paylaşmak istiyorum. Tabii videomuza başlamadan önce hemen kanalımıza abone olun, like atın. Aklınızda sorularınız olursa video süreci boyunca lütfen yorum yapmayı ihmal etmeyin. Abone olup beğendiyseniz hadi başlayalım. Videomuza başlarken kısaca Amerika'ya gelmeden veya ilk geldiğinizde burada ev nasıl tutabilirsiniz? Kısaca bir ondan bahsedeyim. Arkadaşlar, gelmeden önce buradan bir evle iletişime geçmek biraz sizin için zor olabilir. Bizim için de zor oldu. O yüzden buraya geldiğinizde eğer kalabiliyorsanız birkaç gün Airbnb veya bir otel ayarlayın kendinize. Uygun, çok fazla lüks yerlere kaçmayın. Böyle uygun bir yerler bulun ve o süreçte hemen bir ev arayışına girin kendinize. Burada biliyorsunuz malum ev ararken işte sosyal güvenlik numaranız, işte kredi geçmişiniz vesaireniz, bu tarz bilgilerin olmasını istiyorlar. Sizin kim olduğunuza dair bilgi edinebilmek adına. Yalnız ilk gelişinizde öğrenci, çalışan, her ne olarak gelirseniz gelin, ilk geldiğinizde maalesef bu bilgiler sizin elinizde olmayacak. O yüzden yapmanız gereken, nereye geldiyseniz oradan bir mektup alıp bu konuyla ilgili, işte burada çalışmaya geldim, bunun için geldim diye bir mektup alıp ev arayışlarınıza o şekilde çıkmanız sizin avantajınız olacaktır. Sizin için birkaç tane de web sitesi aşağıya bırakacağım açıklamalar kısmına. Açıklamalar kısmındaki web sitelerinden gelmeden önce geleceğiniz eyalet ve şehirde evlerin kiraları nelerdir, ne tür evler mevcuttur, nerelerdedir, bunları önden bir incelemiş, hatta gelmeden önce notlarınızı alıp geldiğinizde direkt o evlere giderseniz sizin için çok daha iyi olur. Hatta önceden randevu da talep edip geleceğiniz tarihler içerisinde gidip hızlıca evinizi de bulabilirsiniz. Bunların en önemlilerinden biri apartmans nokta com. Onu da ve onun gibi web sitelerini açıklamalar kısmına bırakıyorum. Oradan dediğim gibi kendinize evi araştırıp önceden kafanızda bir fikir edinebilirsiniz. İlk geldiğinizde townhouse gibi yerler biraz sizi zorlayabilir. Çünkü ev verme konusunda biraz daha ciddiler veya müstakil tarz evler, yani ayrı evler biraz daha böyle bu konuda ciddiler. Daha farklı birçok ev türü de var ama bu popüler olanlar bunlar olduğu için şu an bunları konuşacağız sizlerle. Bu tarz yerler daha böyle sıkılar. Sosyal güvenlik numarasıdır, kredi geçmişidir, daha önceki oturduğunuz evin ödeme düzenidir işte vesairedir. Bu tarz şeyler de daha da böyle ciddi oldukları için apartmanlar sizin için ilk geldiğinizde daha kolay olacak. Burada oldukça büyük apartmanlar bulacaksınız. Geldiğiniz yere göre değişken olarak oldukça küçük daireler de bulacaksınız. Kaç kişi geliyorsunuz? Yalnız, eşiniz, çocuklarınız bilmiyorum. Ona göre çok farklı size uygun evler bulacaksınız. Zaten çocuklarınızla beraber veya çocuğunuzla beraber geliyorsanız birçok yer, örnek veriyorum, siz dediniz ki ben stüdyo daire bir yerde kalmak istiyorum. Eşinizle birlikte kalabilirsiniz. Birçok yer bunu kabul edecektir. Ancak yüzde doksan beş belki de daha fazla eğer çocuğunuz var ise stüdyo daireye sizi kabul etmeyecektir. Bilginiz olsun. Çocuğunuz var, hatta iki çocuğunuz ile buraya geliyorsanız stüdyo daire gibi bir yerde size kalmanıza izin vermeyeceklerdir. O yüzden daha büyük odalı bir artı iki artı bir, bir artı bir gibi yerler bakmanız gerekecektir. Bunu da bilmiş olun. Gidip de stüdyo dairelerde vakit kaybetmeyin. Şunu da belirteyim. Çok fazla diğer eyaletleri net olarak bilmemekle birlikte burada bir artı bir, iki artı bir arasında, yani bir oda fark arasında öyle çok uçurum fark fiyatlar yok. Aralarında bir birkaç yüz dolar oynuyor sadece. O yüzden yani bin dolara bulduğun bir artı biri diyelim ki olmadı, kabul etmediler. iki artı birde kalacaksın. Sana iki bin veya işte bin sekiz yüz fiyat vermezler. bin dolardır, öbürü de bin yüz elli, bin iki yüz filandır. O kadar çok büyük uçurum yoktur. Bilginiz olsun. Zaten size verdiğim linklerdeki siteleri kontrol ederseniz orada bunu da net olarak göreceksiniz. Ne diyorduk? Apartman dairesi ilk gelenler için veya paylaşımlı odalar veya paylaşımlı evler ilk gelenler için oldukça ideal. Eğer yalnız geliyorsan, tek başınaysan ve ben bir evi birkaç kişiyle paylaşırım diyorsan bir oda da tutabilirsin. Bazı evler var bildiğiniz böyle birkaç katlı, bir katlı veya iki katlı veya birkaç daireden oluşan evler var. Odalar tamamen birbirinden ayrı. İşte salondur, mutfaktır, bu tarz kullanım alanları. Bazılarının duşu ve banyosu da tuvaleti de içerisinde oluyor. Bazılarının olmuyor. Tabii buna işte içeride olması olmamasına göre fiyatlar tamamen değişken. Yani şunu söyleyeyim. Diyelim bir apartman dairesine geçtiniz ve bu apartman dairesinde çamaşır makineniz ve kurutma makineniz dairenin dışında. En az arada yüz elli iki yüz dolar oynuyor. Eğer dairenin içerisindeyse artı yüz elli iki yüz dolar oynuyor. Yani bu siz bir apartmandan ne kadar çok şey bekliyorsanız fiyat da ona göre veya bir evden fiyat da ona göre artıyor veya eksiliyor. Hep videolarımızda söylüyoruz işte, şimdi aklınıza gelebilir. Hani beyaz eşya içerisindeydi. Evet, beyaz eşya tutacağınız evlerin, eşyasız ev bile tutsanız tutacağınız evlerin içerisinde. Ama buradaki beyaz eşya fırın, buzdolabı, bulaşık makinesi, nedir onun adı, mikrodalga gibi eşyada, mutfakta bulunan eşyalardan bahsediyoruz. Çamaşır makinesi ve kurutma makinesi içerisinde mevcut değil. İçerisinde olması bir artı olmuş oluyor. O yüzden içerisinde bulursanız fiyat yükselebilir. Apartmanda diyelim ortak ise, apartmanın belli bir bölümünüzde ise fiyat biraz düşecektir. Apartmanda da değil, dışarıda yıkatmak zorundaysanız, yani bir buradaki çamaşırhaneleri biliyorsunuz. Oralarda yıkamak zorundaysanız o zaman fiyat biraz daha düşüyor. Bu Eklendikçe fiyat artıyor. Bunu da bir kenara not edin lütfen. Bunun dışında dediğim gibi arkadaşlar gördüğünüz bir apartmanda yaşıyorduk. O apartmanın videolarını zaten yaptık. Bu videodan sonra izleyeceksiniz. Apartmanın artıları, eksileri, işte oluru olmazı nedir, ne değildir, işte ev nasıl bulunur, apartman nasıl bulunur. Hatta kredi skoru olmadan işte size bahsettiğim iş yerinizden mektubunuzu alın vesairenizi alın. Kredi skoru olmadan ev nasıl tutabilirsiniz? Onunla ilgili de videom var. Onu da bıraktım. Bu videodan sonra onu da izleyin. Yani biraz bu işlere biraz zaman ayırıp bu videoları arka arkaya izlerseniz Amerika'da ev bulma konusu ile ilgili aklınızda hiçbir soru işareti kalmayacak. Sadece bu videoyla beraber ve o izlediğiniz videolarla beraber hangi evi tutarsanız, hangi tarz evde yaşamanız daha avantajlı olacak, bu bilgileri edindikten sonra kendinize bununla ilgili bir bilgi birikimi, bir dosya oluşturup bununla birlikte hareket edeceksiniz. Apartmanda otururken bir yıllık sözleşme yaptım. İşte kaporamı verdim. Kira kadar kapora ödedim bu arada. Bunu da söylemiş olayım. Kaporamı ödedim vesairemi yaptım. Eve girişimi başladım. Aradan zaman geçti ve bana demişlerdi ki eğer çıkmak istiyorsanız sözleşme bitmeden bir ay önce haber vermek zorundasınız. otuz gün önce. Eğer diyelim ben yirmi sekizinci gün haber verdim. Çıkma bedeli ödemek zorundayım. Çünkü imzaladığım kağıtta bu mevcut. Diyor ki bana eğer yirmi sekiz gün kala haber verdiysen çıkma bedeli ödemek zorunda. Yani bana otuz gün kalmadan önce haber vereceksin diyor. Ve diyor ki zaten bu otuz güne kadar ben sana bir kağıt göndereceğim, mail atacağım. Ona cevap vermek zorundasın diyor. Aslında söylediği şey bu. Diyor ki ben sana bu süreçte bir kağıt atacağım. Sana bir süre vereceğim. O süre içinde cevap vereceksin. Bu sürede zaten son bir ayı kapsıyor. Yani benim cevap vermek zorunda olduğum son gün benim son bir aylık sözleşmemin kaldığı güne denk gelmiş oluyor. O yüzden diyor ki bunu kaçırmaman lazım. Okey, kaçırmamak lazım. Biz de öyle yaptık zaten. Bu kağıt bize gönderildi ve dedik ki biz sözleşmeyi uzatmak istemiyoruz. Dediler ki okey. Ancak sizden bazı isteklerimiz var. Bana kocaman bir, hatta o kağıdı göstereyim. Şöyle kocaman bir A dört kağıdı içerisinde evden çıkmadan önce yapmam gerekenleri sıraladıkları bir kağıt gönderdiler ve dediler ki bu genelde evin düzeni, işte çıktıktan sonra işte temizlenmesi, bakımı, temiz kalması üzerine olan bir liste. Ve mutfak, banyo, yatak odası, çamaşır bölümü ile ilgili eğer varsa balkon, benim balkonum yoktu. Varsa balkonla ilgili yapılması gereken, çıkmadan önce yapılması gereken şeyler. Siz evden çıktığınızda eşyalardan birine zarar gelmişse biz bunun da hesaplamasını yapacağız. Size depozitonuzu öyle ödeyeceğiz. Yalnız eşyalardaki bozulma veya işte kırılma veya zarar görmesi eşyanın kullanımdan kaynaklı oluşan zararından bahsetmiyor. Mesela diyor ki halı. Halı diyor yıpranabilir, sökülebilir, üstünde yüründüğü için yırtılabilir diyor. Bu sizinle ilgili değildir. Böyle de bir durum var. Ama mesela diyor ki halı yoksa halının bedelini sizden talep edeceğim. Örnek olarak öyle söyleyeyim. Veya koltuğun işte kolu diyelim. Kolu oturduğun için yıpranmadan kaynaklı eskimiştir, yırtılmıştır. Ama kolu kırılmışsa diyor sen karşılayacaksın. Her neyse. Ve diyor ki eğer diyor sen evden çıktığında ben evi temizlemek zorunda kalırsam eve harcadığım her saat başına, şöyle tekrardan bir bakayım. Evet burada. Senden elli beş dolar para keseceğim diyor. Yani ben evi diyelim kirli bıraktım. Böyle leş gibi bıraktım.
Hiçbir yeri temizlemeden. Ve çıktım gittim. Bu benim tercihim. Sen bunu yapabilirsin diyor. Ve sen bunu yaptıktan sonra ben gelirim temizlik ekibimle beraber evi temizlerim. Eve harcadığım saat başına elli beş dolarını alırım. Depozito ödemeni de onu faturalandırarak yaparım diyor. O yüzden ben de verdiğim parayı tabii ki de sırf üç beş dakikalık temizlik için boşa harcamamak adına temizliğimi yaptım. Evimi olduğu gibi teslim ettim. Her neyse ben evimi toparladım, temizledim, etti. Anahtarı teslim ettik. Girdi içeriye, baktı, oraya baktı, buraya baktı. Eksik gedik hiçbir şey yok. Olduğu gibi zaten bizim depozitomuzu tekrardan ödedi. Biz de aldık, ilişkimizi tamamen kesmiş olduk o tarafta. Bu işin ayrılma kısmı. Yani ayrılmadan önce sözleşmenizi, yani feshetme kısmını, sözleşmenin feshetme kısmını lütfen okuyun. Orayı bir gözden geçirin. Çünkü gözden kaçırdığınız bazı şeyler size paraya mal olabilir. Buna çok dikkat edin. Bu ayrılış kısmı. Bir de yeni ev bulma kısmımız var. Yeni ev bulma kısmında haber verdikten sonra yeni ev arayışına başladım. Tabii bunu nereden yaptım? Bu size aşağıda yazdığım sitelerden biraz göz attım. Bir de çevremde arkadaşlarıma, dostlarıma sordum. Bir arkadaşım bana bu şu an bulunduğum yeri tavsiye etti. Burası bir townhouse. Birkaç apartman baktım bu arada ama çok da fazla hoşuma gitmedi. Hem şehirden biraz uzaklaşmak istiyorum hem de biraz da böyle rahat, daha sakin bir yer olsun istiyorum. Çünkü benim diğer evim direkt şehrin merkezindeydi. Yani yürüyerek yedi dakikada merkezde olabiliyordum. Şimdi biraz uzaklaştım. Her neyse buraya geldik. Burası oldukça eğlenceli. Şimdi ben size bu bölgeyi, bulunduğum ortamı, dışarıyı da göstereceğim. Hatta şu an görüyor olmanız lazım. Burada karşımda çok güzel bir manzaram var. Çok iyi bir göl manzarası var. Burası oldukça sakin. Böyle şehirden uzak, yoldan da bu tarafı, evin bu tarafı yoldan uzak, diğer tarafı biraz daha yakın. Oldukça güzel bir yer. Ancak burayı bulmadan önce şöyle bir durumumuz var. Geldik buraya, birkaç yer gezdikten sonra buraya geldik. Dedik ki biz burada ev tutmak istiyoruz. Burayı biz beğendik, görebilir miyiz? Tabii dediler. Gezdirdiler bizi güzelce bir örnek daireyi. Dairelerin hepsi zaten aynı. Biz örnek daireyi gezdik, ofise geri döndük ve bize dediler ki size bir başvuru oluşturmamız lazım. Başvuru oluştururken de sizden bir ücret almamız lazım. Biz iki kişiyiz. İkimizin de background'unu check edecekler. Yani bu sosyal güvenlik numaramızı alacaklar. İşte kredi geçmişimizi inceleyecekler. Kredi notumuzu inceleyecekler. Daha önce oturduğumuz apartmandan bilgi talep edecekler. Oradan bilgi alacaklar. Ödeme sıklıklarımıza bakacaklar. Bunlar eğer olumlu sonuçlanırsa bize bu evi tutmaya izin verecekler. Öyle izah edeyim. Diyecekler ki evet, siz bu evi tutabilirsiniz. Kişi başı elli dolardan yüz dolar ödemek zorundayız. Ve şunu konuştuk. Dediler ki bu verdiğiniz ücret bizim o skalamızdan geçerseniz bu parayı size geri iade edeceğiz dediler. Biz dedik ki o zaman hay hay tabii ki de buyurun. Böyle de bir durum var. Eğer kredi puanınız başvurduğunuz evin standartlarına yeterli değil veya geçmişiniz kötü, size ev vermek istemiyorlarsa, burayı için konuşuyorum. Dediler ki sizin paranızı yakarız, yani bizim hizmet bedelimiz olmuş olur. Okey dedik, bu konuda anlaştık. Bilginiz olsun, gideceğiniz birçok yer önden sizden para talep edecektir. Birkaç yer daha vardı bununla ilgili talep eden, daha yüksek talep eden var. yüz yüz elli dolar kişi başı para isteyen var. Burası gibi elli dolar gibi bir cüzi, yani aralarında diğerlerinin içerisinde cüzi kalan bir miktar da mevcut. Bu konuda da bilginiz olsun. Tabii benim daha önce tuttuğum ev eşyalıydı. Bu ev eşyasız. Bu arada iki ev arasında fiyat farkı olarak hiçbir fark yok. Oranın artılarıyla buranın artıları birbirinden farklı. Eksileri de tabii ki birbirinden farklı. Sizlere townhouse'u bir de şöyle anlatayım arkadaşlar. Townhouse yan yana birkaç evden oluşan, müstakil değil, müstakil gibi Ama yan yana birkaç evden oluşan bir daire sistemi, ev sistemi. Mesela benim oturduğum bölümde dört tane bina ikişer katlı olmak üzere yan yana ve bunun gibi burada yirmi tane belki yirmi beş tane yan yana birbirinden ayrı dörder evden oluşan bloklar mevcut. Ve bunların tamamı iki katlı. Buranın bodrum katı yok. Burada biliyorsunuz Amerika'da bodrum katı hemen hemen her yerde var. Her evde var ama townhouse'larda genelde bu olmuyor. Daha çok böyle müstakillerde, single evlerde bu oluyor. Onların böyle genelde iki katlı, bir katta aşağıda bodrum oluyor. Toplamda üç kat olmuş oluyor. Eğer varsa bir de yanda garaj oluyor. Buranın artı olarak kendine bir de garajı mevcut. Şu an gördüğünüz evler bu evler arasında yer alan evlerden. Farklı örneklerini de zaten ekranda şu an görüyorsunuz. Birbirine benzer ama birbirinden oldukça da farklı evler, ev standartları mevcut. Tabi bu evlerin içerisinde de kendi içerisinde işte metrekare boyutuna göre fiyat farklılıkları mevcut. Bunun örnek veriyorum iki oda olanı var, üç oda olanı var, beş oda olanı var, altı yedi hatta böyle villa tarzı üç dört katlı olup böyle kocaman olanları da var. Tabi iki kişi veya üç kişi bir aile olarak yaşamak için iki odalı olanları işte bir ebeveyn, bir çocuk yatak odası, bir salon olsa kafidir. Daha büyüğüne zaten uğraşamazsınız. Uğraşmak da oldukça zor olacak. Gelelim şimdi bu iki evin artılarına, eksilerine. Biraz önce söyledim. Bu oturduğum apartman dairesiyle şu anki oturduğum ev arasında fiyat olarak, kira fiyatı olarak bir fark yok. Hatta burası bir tık daha oradan ucuz. Oranın şöyle bir avantajı vardı. İnterneti, suyu, gazı bunlar kiraya dahildi. Çöp de bunun içerisinde. Bunlar kiraya dahildi. Garajım yoktu. Eğer garaj almak isteseydim artı yüz yirmi beş dolar daha ödemek zorundaydım. Bulunduğum yerde berbat şekilde soğuk ve karlı bir yer olduğu için aracı garaja koymak sabah işe giderken oldukça hayat kurtarıcı oluyor. O yüzden bu sene mecburen orada kalsaydım garaj alıp artı yüz yirmi beş dolar daha ödemek zorunda kalacak. Otomatik olarak fiyatım biraz daha yükselmiş olacaktı. Burada townhouse'larda hemen hemen hepsinde kendi garajı olduğu için burada öyle bir artımız var. Kendi garajımız mevcut. Ancak bunun dışında burada gazımızı, suyumuzu, internetimizi, çöpümüzü de kendimiz ödüyoruz. Oranın artısı oydu. Buranın eksisi bu. İkisi arasında karşılaştırma yaparken konuşuyorum. Tabii oranın fiyat artışı, yeni seneye fiyat artışı artı garaj fiyatı hemen hemen aynıya geliyor. Bunun dışında çöp. Çöp orada çok iyiydi. Çöpümü bedava atıyordum. Burada biliyorsunuz Amerika'da çöpünüzü para karşılığında atıyorsunuz. Yani çöp atmak için çöp aboneliği oluşturmanız lazım. Bu çöp abone-, aboneliğini oluştururken de aylık nasıl su faturası ödüyorsunuz? Elektrik faturası ödüyorsunuz. Onun gibi çöpe para ödüyorsunuz. Buranın bir artısı şu. Burada ödediğim çöp fiyatı o kadar büyük, o kadar uçurum değil. altı dolar kırk beş sent ödedim geçen ay çöp fiyatı. Çünkü burası bir apartman sistemli, bir site sistemli olduğu için burada bir anlaşma yapılıyor ve burada yaklaşık yetmiş daire var herhalde. yetmiş daire içerisinde bölünüyor bu fiyat ve sana otomatik olarak cüzi bir miktar yansıyor. Müstakil bir evde oturursanız bu fiyat yüz elli dolar gibi bir fiyat duydum arkadaşlar. Bir çöpü, yani çöp atabilmeniz için, birinin gelip sizin çöpünüzü alabilmesi için aylık yüz elli dolar istediğini duydum. Bu da müstakil evle townhouse arasındaki farkı karşılaştırmak açısından bize bir not olarak kenarda dursun. Bunun dışında apartmanda biliyorsunuz apartmanlar burada çok büyük olmayacağı ve siz de çok büyük apartman tutmayacağınız iki artı bir dahi olsa oldukça küçük, kutu gibi. Biraz da böyle buradaki apartmanlar otel gibi. Yani içeriye girdiğinizde bir evde değil de sanki bir otelde yaşıyormuşsunuz hissi veriyor. İzlerseniz zaten videomda da göreceksiniz. Apartmanda yaşamakla ilgili yaptığım videoda bildiğiniz otel dairesi gibi. Hatta benim Oturduğum apartman biraz daha böyle apartmana benziyordu. Evden taşınmak için gezdiğim birkaç baktığım yerlerde bildiğin otel odası gibi apartmanlar var. Kendinizi böyle kutu gibi bir yerde hissederken apartmanda, townhouse'da böyle müstakil bir evde yaşıyor gibi böyle güzel pencereniz, manzaranız, işte burası bildiğiniz bir gölün, ormanın içi gibi bir yer. Kendinizi çok daha böyle bir evde yaşıyor, biraz daha böyle huzurlu, biraz daha mutlu hissediyorsunuz. En azından tepenizde tıkır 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 yürüyen kimse olmuyor. Malum biliyorsunuz Amerika'da evler tahtadan yapılıyor arkadaşlar. Ve tahtadan yapıldığı için de özellikle çocuk varsa başka dairelerde yaşayan onların koşulları çok fazla sizi rahatsız ediyor. İlginç bir şekilde konuşmalar, bağırmalar, çağırmalar, yani çocuklar istediği kadar oynasın, konuşsun, ses gelmiyor. Televizyon, müzik sesleri birbirine gitmiyor. Ama yürüme sesleri biraz da şeye bağlı olarak e, alttaki tahtanın da çıkarttığı sesle tüm apartmana, hatta daha çok daha böyle geniş bir alana böyle, hani örnek veriyorum direkt size değil, alttakine değil, yandakine, hatta onun yanındakine kadar uzanabiliyor. Oranın öyle bir kötülüğü var. Burada öyle bir şeyiniz yok. Zaten üst kat da sizin, alt kat da sizin. Yukarıda kimse yürümediği için sizi de seste, o tarz seslerde kimse rahatsız etmemiş oluyor. Bu da artılarından biri. Bunun yanında teras kısmı. Burada küçük bir balkon demeyeyim ama dışarıya açılan bir küçük terasımız var. Orada da terasımız mevcut. Daha da böyle geniş, ortak kullanımlı bir alandı. Ama kışın kapatıyorlardı. Çünkü kar yağdığı için oranın temizliğini ya yapmıyorlar ya da tehlikeli olduğunu düşündükleri için o alanın kışın kayma vesaire gibi sorunlar yaşamamak adına kışın o terası kapatıyorlardı. Siz de kutu gibi bir yerde, bir de balkonunuz yoksa, ki bizim yoktu. Çünkü her dairede burada balkon da yok apartman dairesinde. Kutu gibi bir yerde böyle camın kenarında kışın kalıyorsunuz. Burada kışın da yazın da bize ait olan güzel bir arka bahçemiz, terasımız var diyeyim. Bahçe hepimize ait. Burası çok büyük çünkü. Arka terasımız var. Burada kendi mangalımızı koyup, bir Adanalı olarak sürekli mangal yakmam lazım. Mangalımı koyup istediğim zaman kış, yaz, zaman hiç fark etmez, çıkıp orada vakit geçirmem lazım. Bu da artılarından bir diğeri. Bir de gelelim işin eşyalı eşyasız kısmına. Apartmanda oturduğum daire eşyalıydı. Daha doğrusu ben talep ettim. Dediler ki eğer evi eşyalı alırsanız yüz dolar daha pahalı olacak. Ben dedim ki daha yeni gelmişim. Neyin ne olacağı belli değil. Bir eşyalı ev tutayım. Size de tavsiyem bu olacaktır arkadaşlar. Gelirseniz eğer ilk geldiğinizde bir eşyalı ev tutmaya gayret gösterin ki hemen gelir gelmez kafadan bir üç dört bin dolarınızı da eşyalara, işte yataktır, koltuğu ıvıra zıvıra harcamayın. Eviniz eşyalı olsun. Eşyasız olursa yüz dolar daha ucuz olur dediler. Ancak öyle yıla baktığım zaman yüz dolardan daha fazla para harcayacağım. Bir de bir yıl sonra ne olacağı belli olmadığı için o eşyaları taşıma derdi. O yüzden eşyalı olarak çok büyük de avantajını gördüm. Burası eşyasız bir evdi. Buraya geldiğimde kendi eşyalarımı kendim almak durumundayım ve bunda da, buna da para harcadım. Townhouse'larda gördüklerimde, baktıklarımda genelde evler eşyasızdı. Apartmanlar daha çok eşyalı, ortak kullanımlı evler daha çok. Onlar zaten eşyalı oluyorlar. Yani apartman ve ortak kullanım evler eşyalı oluyor. Siz de eşyalı tercih edin. İlk geldiğinizde en azından önünüzü görebilmek adına cebinizdeki üç beş bin doları da eşyaya harcamayın. Gidip ona araba alırsınız. Bunun dışında gelin hızlıca bir de buranın masraflarından bahsedelim. Orada konuştuk işte suydu, oydu, buydu içerisinde dedik. Bu fiyatların içerisine dahil. Ama burada değil. Burada kendi internetimizi kendimiz ödüyoruz. İnternetimizi eğer takip ediyorsanız zaten Spectrum'dan aldık. kırk dolar gibi bir fiyat ödüyoruz. İnternet hızına baktım geçen gün de unuttum. Öyle çok mükemmel hızlarda bir internet değil. Bana yeterli bir internet. Ne istemek, izlemek istiyorsam izliyorum. Videolarımı yüklüyorum. Her şeyimi yapıyorum. Bana hiçbir problem yaratmıyor. kırk dolar gibi de bir para ödüyorum bu hizmete. Su için ise aylık ödedim yirmi beş otuz dolar arası. Artı on dolar da burada Soft su dedikleri bir mevzu var. Artı on dolarda soft su alıyorum. O ne oluyor diye soracak olursanız ben de anlamadım. Bir soft su var. Bize bir soft su <laughs> bağladılar. Öyle söyleyeyim. Bunu tabii direkt banyoya, yani duş alırken daha böyle yumuşak bir suyla duş almamız için <laughs> gerçekten bilmiyorum. Ne olduğunu bilmiyorum. Soft su dediler, verin dedi. Yani öyle söyleyeyim. Soft suyumuz var. O on dolar gibi bir parada aylık onu ödüyoruz. Gazı henüz emin değilim gazdan. Gazı çünkü ne kullanacağım? İşte kış daha yeni yeni geliyor. Ondan emin değilim. Belki bir sonraki videoda onunla ilgili konuşuruz. O yüzden gazı hiç söylemeyeyim. Ne söylesem yanlış bilgi vermiş olacağım. Onu böyle havalar yakında soğuyor iyice. Böyle eksileri gördüğümüzde net olarak belirleyeceğiz. Ama altmış yetmişi geçeceğini sanmıyorum. Onun dışında çöp dedik. altı buçuk dolar ödedik çöpe. Çöp paramız. Elektrik. Elektriğe geçen ay toplam kullanımda kırk dolar ödedik elektriğe de. O da otuz ile kırk beş dolar arası büyük ihtimalle kullanıma göre oynayacak. Bir de çok önemli bir detayı tam da atlamak üzereydim. Aklıma gelmişken direkt onu da söyleyeyim. Bir de ev sigortası var arkadaşlar. Böyle bir eve taşındığınızda ev sigortası yaptırmak zorundasınız. Ya siz yaptıracaksınız ya da size apartman yönetimi, yani site yönetimi size bu sigortayı sağlayacak. Eğer site yönetimi sağlarsa iki katı fiyat ödersiniz. Siz yaparsanız daha az fiyat ödersiniz. Bir yıllık ev sigortası, bir yıllık ev sigortası için ne kadar ödediğimi net hatırlamıyorum da aylık dokuz doksan, dokuz dolar doksan seksen sent falan olması lazımdı. Aylık yani on değil, dokuz doksan ile on arası bir şey. Aylık bu kadar ev sigortası için para ödüyorum. Olur da evime hırsız girer, biri yaralanır, evim yanar. Bunların karşılığında oldukça kapsamlı bir sigorta yaptırdık. Olur da dedik bir şeyler olur. Bu sigorta bizim evimizi bu şekilde korusun istedik ki zorunlu zaten, yaptırmak zorundasınız. Yoksa aylık geldiğinde ödemeniz kiranıza yansıyorlar. Bunu da ek olarak bilginiz olsun. Apartmanlarda bunu isteyeni duymadım ama bu tarz townhouse ve müstakillerde sigorta yaptırma zorunluluğunuz mevcut. Evet, hepiniz diyorsunuz ki işte kira fiyatlarına girmedi, ne kadar ödüyorsun, ne kadar veriyorsun, biz ne kadar ödeyeceğiz falan gibi sorularınız var kafanızda. Arkadaşlar ben ne söylersem söyleyeyim siz geldiğinizde ya aynısını bulamayacaksınız. Zaten aynı yere gelmiyorsunuzdur. O yüzden fiyatla sizin kafanızı hiç bulandırmayacağım. Aşağıya bıraktığım linklere girin. Geleceğiniz yerleri, merak ettiğiniz yerleri yazın. Oradaki fiyat aralıklarını net olarak görün. Çünkü geçen bir videom için yaptığım araştırmada örnek veriyorum bin bin iki yüz dolar arası bir stüdyo ev varken West Virginia tarafında ortalama fiyat bir stüdyo fiyatı, Kaliforniya'da bu iki iki altı yüz arası. O yüzden fiyatlara çok fazla ev kira fiyatlarına girmedim. Çünkü her yerde farklı. Geleceğiniz yere siz o sitelere girerek bakın, araştırın. Aklınızda kalan bütün soruları da yorumlarda lütfen benimle paylaşın. İzlediğiniz için çok teşekkür ediyorum. Kendinize çok iyi bakın. Abone olmayı sakın unutmayın. Bir sonraki videoda görüşmek dileğiyle. Hoşça kalın.